Herkese merhabalar. LGS tarzı yazım kuralları ve noktalama işaretleri soru çözümü videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu sene gerçekten önemli bir sene. Neden? Çünkü 7. sınıftayız ve 7. sınıftan 8. sınıfa geçerken mükemmel bir başlangıç yapmamız lazım. Gelecek sene gireceğimiz LGS için yatırım yapmamız lazım. Bizler de Türkiye'nin en çalışkan 7. sınıfları için mükemmel LGS tarzı soru çözüm videoları yayınlamaya devam ediyoruz. Zaten yazım kurallarını ve noktalama işaretlerini biliyorsunuz. Bunları ilkokul 3'te öğrendik, 4'te öğrendik, 5'te öğrendik, 6'da, 7'de de yine öğrendik ve 8. sınıfta da buradan mutlaka bir soru yazım kurallarından, bir soru da noktalama işaretlerinden gelecek. Yani soruların %10'unu oluşturuyor burası. Çünkü LGS'de her yıl yazım kurallarından bir soru çıkıyor, noktalama işaretlerinden bir soru çıkıyor ve 20 sorunun içerisinde 2 soru bence çok çok önemli. Geçen sene de bununla alakalı sorular geldi. Sözel bölümde, Türkçe'de yazım kurallarından ve noktalama işaretlerinden sorular geldi. Burada şunu söylemek istiyorum. Biz yazım kuralları ve noktalama işaretlerini çok iyi öğreneceğiz. Ama şu da çok çok önemli ki bizim gelecek sene LGS hazırlık yaparken bugün beraber çok güzel sorular çözeceğiz. Burada sorularımız var. Gelecek sene LGS hazırlık yaparken arkadaşlar şimdiden çalışmamız gerektiğini bilip yapmamız gereken iki şey var. Birincisi 7. sınıf derslerimizi mükemmel bir şekilde halledeceğiz. Yani hemen şimdi LGS soruları çözmek birazcık zor olabilir. Bazı konularımız eksik. Ama şu anda 7. sınıfta şampiyon paketimizden bol bol sorular çözdüğümüzde, burada kitaplarımızdan ödevler yaptığımızda birincisi çok iyi hazırlık yapmış oluruz. İkincisi de Türkçe demek paragraf demek arkadaşlar. Evet, yazım kuralları, noktalama işaretleri önemli. Evet, fiil, fiilimsi, cümlenin ögeleri bunlar önemli. Ama Türkçe eşittir paragraf arkadaşlar. Dolayısıyla gelecek seneki sınav için ben şimdiden Türkçemi çok iyi düzeltmek istiyorum. Türkçe'de tüm soruları gelecek sene doğru yapmak istiyorum diyorsanız benim size en büyük tavsiyem şudur. Tabii ki bu konulara da çalışın ama bol bol paragraf çözün. Bununla alakalı da zaten Paragraf 10, Paragraf 10 ve Paragrafta Son Nokta kitaplarımız sizleri bekliyor. Bunlar sadece LGS için değil, sizin 7. sınıftaki bursluluk sınavlarınız için ve veya normal yazılarınız için çok çok faydalı kitaplar. Zaten Türkçe eşittir paragraf. Bakın hatta bir tanesinin kapağına da yazdık. Türkçe eşittir paragraf. Dolayısıyla bol bol paragraf sorusu çözmeniz lazım. Şimdi soru çözümümüze başlayacağız. İ butona tıklayaraktan bu kitaplara ulaşabilirsiniz. Hemen arkanıza yaslanın ve hadi bakalım soru çözümümüze başlayalım. Tonguç'um hazır mısın?
Hazırım hocam.
Harikasın Tonguç'um, harikasın. Tebrik ediyorum. Sen günde kaç paragraf soru çözüyorsun evladım?
10 tane çözüyorum hocam.
Harikasın. 10 paragraf soru çözüyorsun. Bence birazcık atıyorsun tabii. Şu anda benim bana kıyak olsun diye böyle 10 10 kelimelerini gördün. O yüzden 10 soru çözüyorum dedin. Ama gerçekten de günde en az 10 paragraf soru çözen bir öğrenci en azından 7. sınıfta haftada veya 2 güne bir 10 soru çözse bile gelecek sene Türkçe'ye başladığında Eylül ayına geldiğinde tak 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 20'de 20 ile başlar. Dolayısıyla da diğer derslere ağırlık verebilir. Hadi bakalım başlayalım.
Şimdi bugünkü dersimizde yazım kuralları ve noktalama işaretleri konularıyla ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuz geliyor. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sizler de benimle beraber, Tonguç'um sen de benimle beraber çözüyorsun. Arkadaşlar bu arada ekran başındaki arkadaşlarımıza da sesleniyorum. Tonguç'um sana da sesleniyorum. Ben soruyu çözerken siz de böyle durdurup çözmeye çalışın zihninizde. Sonra devamında cevabını da dinleyin. Hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır demiş. Soru kökümüz olumlu. Yani yazım yanlışı olan bir cümleyi bulacağız. Hasreti denizlerin denizler kadar derin. Şimdi burada bir yazım yanlışı yok. Çünkü bu bir şiir. Şiirlerin mısrasını böyle yan yana yazdığınız zaman ilk satırları, dizeleri büyük harfle başlar. O yüzden H ve D'yi büyük başlatmış. Eskiden, bundan 20 yıl öncesini kastediyorum. Burada bir orman vardı. Burada ara söz, yani kısa çizgi arasına gelen bir cümle. Burada küçük harfle başlayabilir. Bahçede her türden meyve ağacı vardı. Elma, ayva, erik. Birincisi iki nokta üst üsteden sonra küçük harf başlayabilir. Eğer özel isim olsaydı büyük harf başlamak zorundaydı. Eğer cümle olsaydı büyük harf başlamak zorundaydı. Ama cümle değil. Devamı geleceğini söylüyor. Ve cins isim, o zaman buradaki E küçük olur arkadaşlar. Dolayısıyla iki nokta üst üsteden sonra eğer cümle varsa büyük harfle başlıyoruz. Eğer özel isim varsa büyük harfle başlıyoruz. Ama cins isim varsa küçük harfle başlayabiliriz. Peki buraya neden 3 nokta geldi hocam? Ki bugünün konusu yazım kuralları ve noktalama işaretleri demiştik. Buraya 3 nokta gelmesinin sebebi örneklerin devam edeceğini söylüyor. Hatta geçen sene LGS'de de buna benzer sorgulayıcı bir soru vardı. Noktalama işaretleriyle alakalı bunu sormuştu arkadaşlar. Şimdi o zaman geçiyoruz D'ye. Yazarın Ömer Seyfettin'den söz ediyorum. Dili sadedir. Ömer Seyfettin'den söz ediyorum demiş. Ara söz kullanmış. Burada da Ö ve S'yi büyük yazacak. Neden büyük yazacak Tonguç'um?
Çünkü özel isim.
Harikasın. Çünkü özel isim diyorsun ve konuyu bildiğini bir kez daha bana gösteriyorsun. Geldik buraya. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangilerinde yazım yanlışı yoktur diyor. Gerçekten seçici bir soru. Dikkatli olmamız lazım. Yoktur diyor. Ha bu arada cevabı söylemedik pardon. Arkadaşlar Tonguç da bana gözüyle hocam cevabı diyor. Haklısın Tonguç'um. Nerede cevabınız olacak? E. O zaman C'yi yazım yanlışı var. E'si küçük olabilir diyoruz. Büyük yazılmasına gerek yok diyoruz. Şimdi geldik diğer sorumuza. Hangilerinde yazım yanlışı yoktur demiş. İstanbul Kültür Sanat Vakfı'nın, Vakfı'nın derken burada ayırmaya gerek yok. Dolayısıyla vakfının olması lazım. O zaman bir de yazım yanlışı var. Bir de yazım yanlışı yoktur diyen A seçeneğine elveda diyorum. Bak böylece 3 eledik. 21 Haziran'da başlayıp 15 Temmuz'a kadar sürüyordu. Şimdi 2'de yazım yanlışı yok. Çünkü Haziran yanında rakam olduğu zaman büyük yazılır. Kesme işaretiyle ayrılır. Temmuz yanında rakam olduğu zaman büyük yazılır. Sayı olduğu zaman. Dolayısıyla burada ne oldu? 15 Temmuz bir sayı. 21 bir sayı. Belirgin bir tarih daha doğrusu. Dolayısıyla D'yi de ayırdık, A'yı da ayırdık, T'yi de büyük yazdık. Burada yazım yanlışı yok. O zaman iki cevaplarımızın içerisinde olacağı için C'yi ve D'yi eledik. Cevabımız B. Ama bir dakika, böyle de çözülmez ki test. Soruyu okuyalım. Mehter'den folklor gösterilerine dek. Ha, folklor şöyle yazılır arkadaşlar. Folklor diye yazılır.
Geleneksel sanata ait geniş bir yelpazeye sahip bu ilk festivali 1973'de demiş. Halbuki 1973 T demesi lazımdı. Bunu nereden biliyorsunuz hocam? Bakın şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, işte 54 diye yazalım mesela. Şimdi 1 D diyoruz arkadaşlar. 2 D diyoruz. Ya da 6 D diyoruz. 7D, 8D, 9'da diye gidiyor. Ya da 10'da diye de gidebiliyor. Ama 12'de de diye gidebiliyor. Ama şuraya dikkat edin. 3, 5 ve 4 rakamlarına dikkat etmemiz lazım. Burada 3D değil 3T diyoruz. O yüzden 1973T oluyor. 4T diyoruz. Hani Fıstıkçı Şahap'tan sonra BCDG ile başlayan ekler gelirse ne oluyordu? Onlar PÇTK'ye dönüşüyordu. Ünsüz benzeşmesi oluyor. Dolayısıyla 1973T, 3T, 4T, 5T, 54T dememiz lazım. Burada da 1973T olacak. Bu yıl 40. İstanbul Müzik Festivali. Aa, burada yazım yanlışı yok. Zaten 5'te vardı. Vakfın 40. yaşını kutladık. Bak 40.'da da hata var. 40. ya noktayı kullan kardeşim ya da ıncıyı kullan. Yani ikisini birden kullanmışsın. Normalde de bu da şöyle olmalı. Doğrusunu yazıyorum. 40. Ya da 40. Olması gerekiyordu. Bu olmaz. O yüzden cevabımız yani doğru olanlar sadece 5 ve 2 yani B seçeneği diyoruz. Bu ıncılarla alakalı da bir uyarıda bulunmak istiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, işte 50 diyelim mesela 20, 72 diye gidelim. Şimdi bak 1, bunları yana nokta koyarsan zaten tamam. 1 inci diyoruz arkadaşlar. Tamam mı? 3 üncü diyoruz. 4 üncü diyoruz. 5 inci diyoruz. 8 inci diyoruz. 9 uncu diyoruz. 10 uncu diyoruz. 11 inci, 11 inci diyoruz. Tamam. Ama bu 20, bak i ile bitiyor. 72 i ile bitiyor. 2 i ile bitiyor. 6 i ile bitiyor. 7 i ile bitiyor. 50 i ile bitiyor. O zaman bunlar da dananın kuyruğu kopuyor. 2 inci demiyoruz da ikinci diyoruz. Niye hocam? Çünkü zaten 2'nin sonunda i var. 6 ıncı değil de 6. diyoruz. Niye? Sonunda zaten i var. 70 inci değil de NCI diyoruz. 50. diyoruz. 20. diyoruz. 72. diyoruz. Burası da önemli. Bu taktikleri de bilmenizi istiyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım geçelim diğer sorumuza Tonguç'um. Bu arada sorunun cevabını işaretleyelim mi? Bak artık ben gaza geldim, hata yapıyorum. Evet bakalım şimdi aşağıdakilerin hangisi de bu kurala uyulmamıştır diyor. Gezegen ve yıldız adları büyük harfle başlar demiş. Evet, bana bir gezegen adı söyler misin Tonguç'um?
Plüton,
Aa, Plüton artık gezegen değil. Eskiden gezegendi, artık gezegen değil. Başka bir gezegen adı söyle.
Satürn,
Harikasın. Satürn. Başka bir tane daha söyle.
Mars, Venüs,
Çok güzel. Mars, Venüs. Çok güzel. Satürn, Mars, Venüs. Bunlar gezegen. Şimdi bunlar gezegen adları, yıldız adları. Mesela Güneş büyük harfle başlar. Şimdi göktaşı Florence dünyanın çok yakından geçti. Bak Florence Büyük harfle başladı. Dünyanın D'si büyük harfle başladı. Bize en yakın gezegen Venüs'tür bak. V büyük harfle başladı. Kurala uyulmamıştır diyor. Dünyanın çapı ayın çapının yaklaşık 4 katıdır. Bak burada yine ne yaptık? Dünyanın uydusu olan A'yı büyük yazdık. Ayın A'sını büyük yazdık. Burada Nisan ayı çok yağışlı geçer. Aa, buradaki ay gökyüzünde gördüğümüz ay değil ki yani. Bu dünya, tamam şöyle dünyayı çiziyorum. Güzel. Afrika falan. Bu da ay. Onun uydusu olan ay değil ki bu. Bu normal Nisan ayı diyor. Bu küçük yazılmalıydı. Bunun burayla hiçbir alakası yok. O yüzden cevabımız D seçeneği arkadaşlar. Geldik başka bir soruya. Bu parçadaki altı çizili yerlerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır? 20. yüzyılın ünlü divalarından Leyla Gencer'in Milano'daki muhteşem evi İstanbul'da. Şimdi burada bir hata var mı Tonguç'um?
Hayır hocam.
Harikasın. Burada bir hata yok. Niye? 20.'nin incisini zaten nokta koymuş. Eğer normalde yazıyla yazsaydık 20. diye yazacaktık. Sonu zaten ile bitiyor. Ama zaten nokta koymuş, gerek yok. 100 yılda bitişik yazılır. 25 yıl boyunca operanın kalbi olan La Scala'nın primadonnalığını yapmış soprano Leyla Gencer'in evi yeni mekanı Deniz Palas'a taşındı. Şimdi 25 yılda bir hata var mı Tonguç'um?
Yok hocam.
Yok diyorsun ama var. Sayılar ayrı yazılır. 25'i ayrı yazmalıydı. Yani 25 böyle yazılmalıydı Tonguç'um. 17, 25, 38, 35 bunlar hep ayrı yazılır. Dolayısıyla 2'de yazım yanlışı var. Şimdi Leyla Gencer'in evi. Leyla Gencer özel isim olduğu için ayırdık. Deniz Palas bu da özel isim olduğu için ayırdık. Dolayısıyla 1, 3 ve 4'te yazım hatası yok. Ama 2'de var. O zaman neymiş Tonguç'um?
Sayılar daima ayrı yazılır.
Harikasın. Sayılar daima ayrı yazılır. Geldik buraya. Tabii daima ayrı yazılır diyoruz ama çek ve senetlerde bitişik yazılır. Ama senin de çek ve senet yazma ihtimali yok sınavda ya da günlük hayatında şu anda. Dolayısıyla senin söylediğin cümle doğru. Sayıları ayrı yazıyoruz. Şimdi yazım kurallarından hangilerine uyulmamıştır diyor. Bakalım bu cümlede. Muğla'nın Fethiye ilçesine bağlı Göcek Mahallesi'nin huzurlu kıyılarını tercih edenler denizin, güneşin ve tarihin tadını çıkarıyor. Tamam. Şimdi Muğla'nın da hata var mı Tonguç'um?
Hayır hocam.
Harikasın. Fethiye büyük yazılır mı?
Evet.
Tebrik ediyorum. İlçesine de yazım hatası yok. Bak Fethiye ilçesi, Üsküdar ilçesi, İstanbul ili derken iyi küçük yazabiliyoruz. Bağlı, Göcek, Göcek'in G'si büyük yazılır mı?
Evet hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum. Mahallesinin diyor işte bu M büyük yazılmalıydı Tonguç'um. Huzurlu kıyılarını tercih edenler denizin, güneşin ve tarihin tadını çıkarıyor. Güneşin normal yazılmalıydı. Buradaki gezegen olan güneşten bahsetmiyor. Yani ısındığımız güneşten bahsediyor. Yoksa hani uzay yolcularından bahsetmiyoruz burada. Güneş normal işte güneş girmeyen eve doktor girer gibi güneş yani ısıdan bahsediyoruz. Işıktan bahsediyoruz. Gezegen olan, yıldız olan güneşten değil de böyle güneşten bahsediyoruz. Dolayısıyla güneşin tadını çıkarmak derken o yıldıza gidip gelmiyoruz. Dolayısıyla buradaki hatalar bunlar. O zaman özel ada bağlı cadde, sokak ve benzeri büyük harfle başlar hatası yapılmış. Bir var Göcek Mahallesi'nde. İlçe sözü küçük harfle başlar. Bu zaten küçük harfle başlar. Bu hata değil. Uzayla ilgili terimler büyük harfle başlar. Evet. Uzayla ilgili terim mi? Yok. Uzayla ilgili terim değil ki bu güneş. Dünya, güneş, ay kelimeleri gezegen anlamı dışındaysa küçük harfle başlar. Gezegen anlamı dışında olduğu için bu hata var. O yüzden 1 ve 4 diyoruz. Cevabımız Bursa seçeneği.
Belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar. Hangisi de bu kurala uyulmamıştır diyor. O zaman söyle bakalım Tonguç'um. Türkiye Büyük Millet Meclisi yani TBMM 23 Nisan Cuma günü açılmıştır. Burada yazım hatası var mı?
Yok hocam.
Yok diyorsun. Niye?
Nisan büyük harfle başlamış.
Tamam, Nisan büyük yazılmış. Evet, Nisan büyük yazılmış ama Cuma'sının C'si küçük yazılmış. Cuma'nın C'si büyük yazılmalıydı. Çünkü belirli bir tarih bildiren ay ve gün adları büyük harfle başlar diyor. Tamam, Nisan ayını büyük yazdın ama Cuma gününün C'sini küçük yazdın. Onu da büyük yazmalıydın. O yüzden cevabımız A. 23 Nisan kutlamaları bütün hızıyla sürüyor. Burada bir hata yok. Atatürk 19 Mayıs 1919'da Samsun'a çıktı. Tamam, burada da bir hata yok. İstanbul 29 Mayıs Salı günü fethedildi. Burada da bir hata yok. Bak gördün mü bak 29 Mayıs Salı. S'yi büyük yazdık. Burada ise C'yi küçük yazmış. O yüzden cevabımız A seçeneği Tonguç'um. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmamıştır diyor. Bakalım. Kısaltmalara getirilen eklerde kısaltmanın okunuşu veya son harfin okunuşu dikkate alınır demiş. Bakalım. Şimdi bu nasıl okunur Tonguç'um?
Türkiye Büyük Millet Meclisi.
Hayır, tamam. Türkiye Büyük Millet Meclisi açılmış hali. Türkiye Büyük Millet Meclisi. Ben kısaltılmış halini soruyorum. Bunu sen Türkiye Büyük Millet Meclisi diye okumazsın. TBMM diye okursun. TBMM'nin olur. Dolayısıyla bu doğru. ABD'nin olur. Bu da doğru. MHK'nın değil MHK'nin olur. İşte burada öğrenciler karıştırıyor. Hep böyle işte TDK'nın, işte ne bileyim TTK'nın, MHK'nın diyesi geliyor öğrencinin. Niye? Çünkü böyle K harfine biz K demeye alışmışız. Halbuki TDK'nin, TTK'nin, MHK'nin dememiz gerekiyor. Yani Türk Dil Kurumu, Türk Tarih Kurumu, Merkez Hakem Kurumu'nun hep şeylerini kısaltılmış hallerini K'yi K diye okumamız lazım. K diye okumamamız lazım. Eğer K diye okursak MHK'nın deriz. Ama yanlış. Dolayısıyla burada nin olmalıydı. Dilekçenizi TC Milli Eğitim Bakanlığı'na yazın demiş. Burada TC'de zaten sadece Türkçenin T'sinde ve Türkiye Cumhuriyeti'nin TC'sine nokta koyabiliyorduk. Burada zaten Milli Eğitim Bakanlığı'na derken zaten tırnak içine almış. Bir daha kesmeye gerek yok. O yüzden bu da doğru. Cevabımız C seçeneği Tonguç'um. Aşağıdakilerin hangisinde D'nin yazımı yanlıştır? D'de mantığımız şuydu Tonguç'um. Eğer kapatabiliyorsak, yani cümleden çıkarabiliyorsak ayrıydı. Çıkaramıyorsak, atamıyorsak, kapatamıyorsak bitişikti. Aradığım kitabı burada kitapçılarda bulamadım. Şimdi D'yi kapatıyorum. Aradığım kitabı burada kitapçılar bulamadım diyebiliyor muyuz?
Diyemiyoruz hocam.
Diyemiyoruz. O zaman bitişik yazılması lazım. Zaten bitişik yazılmış. Burada bir hata yok. İşçiler akşama kadar tarlada çalıştılar. Da'yı kapatıyorum. İşçiler akşama kadar tarla çalıştılar diyebiliyor muyuz Tonguç'um?
Hayır hocam.
Diyemiyoruz. O zaman buradaki Da'yı bitişik yazılması lazım. Bitişik yazmış. Ahmet Bey ile görüşmek hiç de kolay olmadı. D'yi kapatıyorum. Ahmet Bey ile görüşmek hiç kolay olmadı. Diyebiliyor muyuz?
Evet hocam.
Diyebiliyoruz. Diyebiliyorsak ayrı yazmamız lazım. Ayrı yazmış. O zaman burada bir hata yok.
Bu durumda ne yapacağımıza siz karar vermelisiniz. Daha iyi kapatıyorum. Bu durum ne yapacağımıza siz karar vermelisiniz. Diyebiliyor muyuz Tonguç'um?
Diyemiyoruz.
Diyemiyoruz. Diyemiyorsak bitişik yazmamız lazım. Ama ayrı yazmış. O zaman bu durumda diye bitişik yazılmalıydı. Burada hata var. Bak tekrar söylüyorum. Kapatamıyorsan, cümleden çıkaramıyorsan bitişik yazman lazım. Aradığım kitabı burada kitapçılar bulamadım. Olmuyor. O zaman bitişik yazman lazım. Zaten bitişik yazmış. İşçiler akşama kadar tarla çalıştılar. Olmuyor. O zaman bitişik yazman lazım. Bu durum ne yapacağımıza siz karar vermelisiniz. Olmuyor. O zaman bitişik yazman lazım ama ayrı yazmış. O yüzden hata var. Ahmet Bey'le görüşmek hiç kolay olmadı. Oluyor. Rahatlıkla söyleyebiliyorsun. O zaman ayrı yazman lazım. Zaten ayrı yazmış. Taktiğimiz bu. Şimdi burada gene aynı soru. Ek olan D bitişik, bağlaç olan D ayrı yazılır. Hangisi de bu kurala uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır diyor. Gene mantığımızı kullanıyoruz. Bu kitap ben yok diyebiliyor muyuz?
Diyemiyoruz.
Diyemiyoruz. O zaman bu bitişik yazılması lazım. Bitişik yazılmış. Sıkıntı yok. Geziye siz katılacak mısınız? Diyebiliyor muyuz?
Evet hocam.
Diyebiliyoruz. O zaman nasıl yazılması lazım?
Ayrı yazılması gerekiyor.
Harikasın. Ayrı yazılması lazım. Bak, geziye siz katılacak mısınız? Geziye siz de katılacak mısınız diyebiliyoruz. Dolayısıyla burada siz de olmalıydı. Ayrı yazılmalıydı. Cumhuriyet 1923 ilan edildi. Olmuyor. O yüzden bitişik yazılması lazım. Elbiseyi çok istedi. Paramız olmadığından alamadık diyebiliyoruz. Bak buradaki D'yi kapatabiliyoruz, atabiliyoruz. O zaman bunun da ayrı yazılması lazım. Ayrı yazılmış. Bunun bitişik yazılması lazım. Bitişik yazılmış. O yüzden cevabımız net bir şekilde B seçeneği. Kapatabiliyorsan ayrı yazılır. Bak ayrı yazılmış. Kapatamıyorsan bitişik yazılır. Bak bitişik yazılmış. Geldik buraya. Ek olan ki bitişik, bağlaç olan ki ayrı yazılır. Aşağıdakilerin hangisinde bu kurala uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? Buradaki mantığımız da şu. Şimdi D'de kapatıyorduk. K'de ise eğer sonuna ler eki getirebiliyorsan bitişik yazılıyor. Ler eki getiremiyorsan ayrı yazılıyor. O zaman bu ayrı, bu bitişik. Şuraya da bir çarpı atıyorum ki daha iyi anlayın. Ler eki getirebiliyorsan, bak ler getirebiliyorsan bitişik yazıyorsun, getiremiyorsan ayrı. Bak şimdi. Sınıftakiler diyebiliyor muyuz Tonguç'um?
Evet hocam.
Diyebiliyoruz. Bak sınıftakiler diyebiliyoruz. O zaman bitişik yazılır. Zaten bitişik yazmış. Anlıyorum kiler diyebiliyor muyuz Tonguç'um?
Diyemiyoruz.
Diyemiyoruz. O zaman ayrı yazılır. Zaten ayrı yazmış. Burada bir hata yok. Senkiler diyemiyoruz. Ama burada ayrı bir durum var işte. Sen ki dünyalara değersin. Bu özel bir kullanım. Burada birazcık istisnai zor bir soru sormuşuz. Sen ki dünyalara değersin diyebildiğimiz için bunu da yine ayrı yazacağız. Şuraya bakalım. Bizdekiler diyebiliyoruz. Bizdeki bilgiler olduğu için bu bizdekiler olabildiği için bu bitişik yazılmalıydı ama D'de ayrı yazmış. Bunun gibi istisnalar hariç genellikle sonra lerek getirerekten bulabilirsin. Bir de şu da var Tonguç'um. Son bahçem yani Bununla başlayan kelimelerin de kuralı biraz farklı. Sanki daima bitişik yazılıyor. Sankiler desen de demesen de. Oysa ki bitişik yazılıyor. Madem ki bunlar bağlaç bitişik yazılıyor. Belki bitişik yazılıyor. İşte halbuki bitişik yazılıyor. Çünkü bitişik yazılıyor. Eğer ki bitişik yazılıyor. Meğer ki bitişik yazılıyor. Bunlar bu kuralın dışında. Bir de böyle istisnalar var ama genellikle bunu rahatlıkla yapabilirsin. Bu zor bir soru olmuş. Hop geldik başka bir soruya. İfadelerinden hangisinin ya da hangilerinin yazımı ile ilgili yanlışlık yapılmıştır diyor. Sanat insanların şimdiki zamanı da daha iyi algılamasını sağlayarak nesiller arası bu uçurumu ortadan kaldırabilir mi? Şimdi birincisi burada sen hangi yazım hatasını görebiliyorsun?
Mi ayrı yazılması gerekiyordu.
Harikasın. Mi. En sondaki mi'yi ayrı yazmalıydı. Yani şöyle olabilir, şöyle olması gerekiyordu. Kaldırabilir mi olması gerekiyordu. Mi'nin yazımı ile alakalı bir hata var. 3 olacak cevaplarımızın içinde. 3'ün olmadığı A, C, <laughs> B ve elince zaten geriye D kalıyor. Acaba 1'deki hata neymiş? D'nin yazımı. D'yi bulalım. Sanat insanların şimdiki zamanı daha iyi algılamasını sağlayarak nesiller arası bu uçurumu ortadan kaldırabilir mi? Bak, sanat insanların şimdiki zamanı daha iyi algılamasını sağlayarak diyebiliyor muyuz?
Evet hocam.
Diyebiliyoruz. O zaman ayrı yazılması lazım. Ama bitişik yazmış. O zaman bu ayrı yazılmalıydı. Şöyle ayırıyorum ve zamanı da diye ayırmamız gerektiğini hatırlatıyorum. O yüzden cevabımız 1 ve 3. 1 ve 3 ile alakalı hatalar yapılmış. Yani D'nin yazımı ve M'nin yazımı ile alakalı hatalar yapılmış. Geldik noktalama işaretlerine. Şimdi noktalama işaretlerine geçmeden önce tekrar söylüyorum. Sen bunlarla alakalı tabii ki bol bol soru çözeceksin. Gelecek sene LGS'ye girdiğinde bunlarla alakalı tabii ki karşına iki soru gelecek. Ama en çok yapman gereken şey ne? Birincisi tabii ki 7. sınıfa yönelik sıkı çalışmalar yapmak. İkincisi de bol bol ama bol bol paragraf soruları çözmek. Yani paragraf 10'dan, paragraf 10'dan ve paragrafta son noktadan sorular çözmek. Bunların da nasıl çalışacağını birazdan anlatacağım dersimizin sonunda. Dikkatli dinle. Şimdi bu parçada boş parantezlerle belirtilen yerlere, yani ayraçla belirtilen yerlere sırasıyla hangisi getirilmelidir diyor. Bakalım. Başlıyorum. Geçmişi binlerce yıl öncesine uzanan çay, virgül, sıradan bir içecek değil. Nokta. Niye nokta? Çünkü cümle bitti. Bir de B yeni cümle başlıyor. Büyük harfle başladı. Birçok kültürde ritüelleri olan, virgül, kimi zaman törenle içilen ve üretiminden içimine kadar özel kuralları ve anlamları olan enfes bir içecek diyor. Enfes bir içecek dediğine göre cümlenin sonunu neyle tamamlamamız lazım?
Ünlem işaretiyle.
Harikasın. Ünlem işaretiyle tamamlamamız lazım. Dolayısıyla cevabımız virgül, virgül, pardon, virgül, nokta, virgül ve ünlem olan C seçeneği. Geldik diğer sorumuza. Numaralanmış cümlelerde boş ayraçlarla belirtilen yerlerden hangisine ünlem işareti getirilemez demiş. Ne mutlu Türk'üm diyene. Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü. Hemen şuraya Ey Türk Gençliği de yine Mustafa Kemal Atatürk'ün sözü. Hemen evet açacağım, imza açacağım, merak etme.
İmzasını atacak mısınız hocam?
Şöyle atıyorum.
Evet, imzada sahtecilik olsa da atıyoruz şöyle. Zaten Atatürk imzası bir tane. Şimdi ne mutlu Türk'üm diyene de gelir. Çok güzel. Aktolgalı Beylerbeyi haykırdı ilerle. Burada da gelir. Ey Türk gençliği burada da gelir. Karşımıza masmavi bir deniz. Buraya ünlem işareti gelmez. Buraya ne gelir biliyor musun Tonguç'um?
Bilmiyorum hocam.
Tamam. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp. Söylüyorum. 3 nokta üst üste gelir. O yüzden cevabımız D seçeneği. Bu parçadaki numaralanmış yerlere sırasıyla aşağıdakilerin hangisi verilen noktalama işaretleri getirilmelidir demiş. Başlayalım. Sahilde yükselen Ceneviz Kalesi'nin eteklerindeki plajların temizliği, virgül, mavi bayrak ile taçlandırılmış. Tamam. Rıhtım boyunca sıralanan balık lokantalarında yemekler dev porsiyonlar eşliğinde ziyafete dönüşüyor. Nokta. İlçenin pazarı da başlı başına bir dünya. Nokta. Pazar, çevre köylerden getirilen çeşit çeşit ürünlerin sergilendiği pazarda yok yok. Fındık, kızılcık, köy peyniri, tarhana, erik pestili, kestane balı, ıhlamur, örgü sepetler. Bak örneklerin devam edeceğini gösteriyor ve yok yok dedikten sonra da neler olmadığını, yani neler olduğunu anlatıyor. Bu pazarda yok yok. Neler var söyle o zaman. Söylüyorum kardeşim, dinlesene. Fındık var. Niye F'yi küçük yazdın? Çünkü özel isim değil, cümle değil. Bunu dersimizin başında söylemiştik. Fındık, kızılcık, köy peyniri, tarhana, erik pestili, kestane balı, ıhlamur, örgü sepetler, bıdı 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 devam ediyor. Turistler hiç etkilenmez mi bunlardan? Buraya ne gelir Tonguç'um?
Soru işareti.
Harikasın. Soru işareti gelir. Dolayısıyla cevabımız virgül, nokta, nokta. O, evet, D seçeneği. Buna uygun olan seçenek D seçeneği. Şimdi yukarıda parantezlerle belirtilen yerlere aşağıdaki noktalama işaretlerinden hangileri sırasıyla getirilmelidir? Genç ozanlarca yayınlanan bu tür kitaplar virgül, edebiyata gerçek anlamda yarar mı sağlıyor, virgül, zarar mı veriyor? Soru işareti. Şimdi burada niye soru işareti koymadık? Çünkü yarar mı sağlıyor soru işareti deseydik Z büyük olması gerekirdi. Zaten iki defa soru işareti kullanmayalım diye yarar mı sağlıyor virgül zarar mı veriyor diye soru işareti koyduk. O zaman buraya virgül koyduysak da bu artık noktalı virgül olur. Niye? Genç ozanlarca yayınlanan bu tür kitaplar özne, yani özneyi ayırmak için bir daha karizmatik virgül olan noktalı virgül koyuyorduk. Yani şunun gibi düşün. Ali, Can, Cem,
Cin.
Cin diye isim olmaz öyle adım. Can, Cem, John.
John.
Tamam John olsun, hadi seni kırmayayım. Ali, Can, Cem, John ve
Hasan.
tamam seni kırmıyorum hadi Hasan. Ali, Can, Cem, John ve Hasan'ı eve çağırdı. Şimdi çağıran kim?
Ali.
Ali, harikasın. O zaman şimdi Ali, Can, Cem, John diye ayıramazsın. Burada Ali'den sonra noktalı virgül getirmen lazım. Niye? Çağıran Ali. Ali, onu bir ayırıyorsun şöyle. Can, Cem, John ve Hasan'ı çağırdı diyorsun. Dolayısıyla burada dikkat etmemiz lazım Tonguç'um. Yani burada virgül olduğu için buraya noktalı virgül geldi. Noktalı virgül, virgülün daha karizmatiği olduğunu bilmemiz gerekiyor. O yüzden cevabımız noktalı virgül, virgül, soru işareti ve nokta olan D seçeneği.
Aa, ödüllü soruya geldik. O zaman hemen ödevlerimizi verelim. Birincisi 7. sınıf şampiyon paketini mutlaka mutlaka ediniyoruz. Eğer edinemediysek başka kitaplarımız varsa oradan da çözebiliriz. Yazım kuralları, noktalama işaretleri ile alakalı. Burada dinamolar var, taktikler var, zorular var, dörtlü motivasyon var, paragrafon var. Eğer şampiyon paketini almadın diyelim ki. Olabilir. Alacaksan burada i butonundan tıklayabilirsin. Gerçek şampiyon paketi. 7. sınıf dinamoda yazım kuralları ve noktalama işaretleriyle bütün sorularımızı çözmen lazım. Bunları bak burada noktalama işaretleri, yazım kuralları alakalı bol bol sorularımız var. Bunları bitiriyorsun. Ama gelelim LGS kısmına. Biz şu andan itibaren LGS hazırlanıyoruz. Öğrencilerimizi de yorumlarda gördük. Hocam ben ne yapmalıyım, neyi çözmeliyim? Şimdi birincisi paragrafta son nokta, paragrafın son noktası. Buradaki sorular gerçekten çok seçici, çok zorlayıcı. Öncesinde paragrafonu çözmemiz lazım. O yüzden zaten biz şampiyon paketinin içine paragrafonu koyduk. Ama hocam bu 7. sınıf olsun. LGS'ye şimdiden hazırlanmalısın, şampiyonsun sen diye paragrafonu koyduk. Ardından da paragrafon zaten full kalite. Burada paragrafta çıkabilecek soruların hepsini onar soruluk testlerle gösteriyor. Paragrafons ise bambaşka bir şey. Paragrafonu aldıysan paragrafons'u mutlaka al. Burada ise süre yönetimi yapıyorsun. Yani böyle bak burada hep süreler var görüyorsun. Süreli yöntemiyle gidiyoruz. Bu şekilde tak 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 ilerliyoruz. Ve en sonunda mesela diyelim ki kaç bu? 12'li deneme. 12'li deneme 24 dakika ile başlıyor. Ardından 23 dakika iniyor. Ardından 22 dakika. Ardından 21 dakika. Ardından 20 dakika. Ardından 18 dakika. 17 dakika. 16 dakika. Of bak görüyor musun? 15 dakika. Böyle süreli olarak değişiyor. Dolayısıyla bu senin süre yönetimini de hızlandırıyor. Bunu, bunu ve bunu bitirirsen gelecek sene LGS'de bütün sorular senden kaçar. Der ki ben kaçıyorum arkadaşım. Ben artık bu işte yokum der. LGS 2020 geçen sene yapıldı. 2021 bu sene yapılacak. 2022 sizin seneniz olacak ve inşallah Türkçe'de tüm soruları doğru yapacaksınız Tonguç'um. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın.
Görüşürüz hocam.